Merhaba sevgili dostlar. Kahvenizi tazelediyseniz sohbete koyulalım. Bu hafta ilginç bir müzeden bahsetmek istiyoruz size. İlk olarak iki bin ikide İstanbul'da meraklılarıyla buluştuğunda dünyanın dördüncü büyük U F O müzesi olarak tarihe geçen Uluslararası U F O Müzesi Antalya'da da açıldı. Antalya'daki müze adını gökyüzünün en parlak yıldızlarından olan Sirius'tan alan Sirius U F O Uzay Bilimleri Araştırma Merkezi tarafından hayata geçirildi. Bu projenin amacı öncelikle insanoğlunun evrimini ve gelişimini yakından ilgilendiren evrende zeki yaşam ve U F O gerçeği konusunun tanıtılmasını ve yayılmasını sağlamak. Böylece halkın ve yerli yabancı tüm ziyaretçilerin bu konuda bilgilenmesine ve bilinçlenmesine katkıda bulunuluyor. Bunun yanında ülkemizin tanıtımı da yapılmış oluyor. Hazırlanan bilgiler ve görsel datalar U F O gerçeği ve dünya dışı zeki yaşamın kanıtlarını sunarak hizmet veriyor. Müze ve sergi bölümünde tüm U F O ve dünya dışı zeki yaşam gerçeği ile ilgili olaylar ve bilgiler bulunuyor. Ayrıca dünyamızın U F O tarihçesi, arkeolojik kalıntılar ve yazıtlarla ilgili bilgi ve canlandırmaları da görmek mümkün. NASA'nın gizlediği olaylar ve fotoğraflar, Mars dosyası ve gizlenenler, önemli üniversite ve kurumların araştırma raporlarıyla analiz sonuçlarının bulunduğu bölümler oldukça ilginç. Ama ekin arazilerindeki şekiller, hayvan kaçırma ve mutasyon olayları, insan kaçırılma ve deney olayları çok daha etkileyici. Ayrıca U F O gerçeğini gözler önüne seren arkeolojik kalıntıların modelleri, kaçırılan bir dünyalıya uzaylılar tarafından yapılan bir deneyin canlandırması da görülebiliyor müzede. Gözlem raporlarına dayalı çeşitli uzaylı varlık ve tipleri ve yine gözlem raporlarına ve fotoğraflara dayalı çeşitli uçan daire modelleri, maket ve heykellerle açıklamalı olarak özel bölmelerde sergileniyor. Sadece Roswell'de düşen uçan daire olayının canlandırması ve uzaylılara yapılan otopsi bile başlı başına heyecan verici. U F O'lar, dünya dışı zeki yaşam ve evrenle ilgili yerli ve yabancı binin üzerinde kitaptan oluşan bir kütüphanesi de var Uluslararası U F O Müzesi'nin. Konuyla ilgili beş yüz elli saatin üzerinde Türkçe ve İngilizce video ve görüntü var. Ayrıca arşivde yer alan belgesellerle U F O gerçeği programlarının ve uluslararası kongrelerin kasetleri, video, V C D, D V D izleme ve toplantı odasında ziyaretçilerin hizmetine sunulmuş. Ayrıca müzede yer alan haber panolarıyla konuyla ilgili dünyadaki önemli en son gelişmeler ve haberler duyuruluyor. Ziyaretçilerin bu konuda bilgilenmeleri sağlanıyor. Uluslararası U F O Müzesi'ni gezdikten sonra ruhunuzun derinliklerinden gelen ve bir türlü yanıt bulamadığınız sorulara bilimsel ve akılcı cevaplar elde etme konusunda önemli bir yol alabilirsiniz belki de. Kim bilir? Bir dahaki buluşmamıza kadar kahveniz sıcak, sohbetiniz koyu olsun. Sevgiyle kalın.